Burada işler yolunda değil. Görünüşe göre genç bir şeker planör güvenli şekilde süzülemiyor veya süzülmek istemiyor.
Biri bir şey yapsın.
Sanctuary şehrindeki hayvanlara söylemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Evet, yatağıma dönüyorum. Ben bir süper kahraman değilim.
Ama günü kurtardın. Süper kahramanlar böyle yapar. Bir yardımcıya ihtiyacım var. Nasıl gerçek bir süper kahraman olunacağını öğreten bir yardımcı.
Sen süper kahraman değilsin. Sen tam bir süperstarsın.
Süper kahraman olmak için doktor olma hayallerimden vazgeçmem konusunda bana ilham kaynağı oldunuz siz.
Ah, şimdiden pişman oldum bile.
Sanctuary şehrinden hikayeler sunar.
Suçla mücadele dünyasına hoş geldiniz.
Pekala, gagalar yerde kalsın. Bir kurnazlık yapayım demeyin sakın. Ben hepinizden daha akıllıyım.
Bir son dakika haberi. Bushy Tail haydutları tekrar iş başında olabilir.
Bu bizim için fırsat.
Sanctuary şehrinin koruyucusu Combat Wombat.
Paniğe gerek yok.
Maggie, sırt sırta verelim.
Ne? Neden?
Tüm süper kahramanlar yapıyor.
Biz yapmayacağız.
Sırt sırta. Herkes kahraman olabilir.
Uçamayan tüy geliyor.
Henüz farkında değilsin.
Hazır mısın?
Hazırım. Süper kahraman atlayışı.
Macera için hazır olun. Kombat'a hazırlanın.
Evet, işte süper kahramanlık böyle bir şey. Tek ihtiyacımız yardım isteyen bir vatandaş.
Ben yardım isteyen bir vatandaşım.
No, bu hiç fena sayılmaz.